Abi bir dur. Benden kaçıyorsun değil mi?
Oğlum ben senden niye kaçayım ya? Sen de bana iyicene kafayı taktın ha.
Ben seni çok iyi tanıyorum. Sinan'ın söylediklerinden sonra bayağı panik yaptın. Çaktırmamaya çalışıyorsun ama çok gerildin.
Ben de seni çok iyi tanıyorum Halim. Sen bu işin peşini bırakmayacaksın. İyi madem. Hadi gel konuşalım.
Dinliyorum.
Yok yok burada olmaz. Gel benimle.
Aa, Cemal! Nereye gidiyorsunuz ki ne siz canım?
Safo, biz Ali ile birazcık dışarı çıkacağız. Ya konuşmamız gereken önemli bir mesele var işle ilgili.
Aa, Allah Allah. E Cemal, sen bana yorgunum yatacağım Safo demedin miydin ya? Allah Allah. Neden çıktı şimdi bu dışarı gitmeler falan? Bana bak. Ay var ya vallahi sizi böyle bıraksam 24 saat iş konuştursunuz. Ama bakın ben bir iş kadını olarak size bir tavsiyede bulunayım mı canım? İşi işte bırakın. Ben öyle yapıyorum ya. Ayrıca sana da teessüf ederim kaynım. Kocam çok yoruyorsun. Vallahi adam senin yüzüne sürmenaj olacak ya.
Ya Safo ben kendim istedim. Allah Allah. Ya önemli bir meselemiz var diyorum. Niye anlamıyorsun sen bunu?
E tamam burada konuşun o zaman. Allah Allah ya.
Estağfurullah.
Bir dakika. Yoksa çok top secret bir şirket meselesi mi?
Ya sana ne ya sana ne? Sen bizim keyfimizin kahyası mısın? Nerede istersek orada konuşuruz Allah Allah.
Of tamam Cemal lütfen kükreme canım ya. Hayır yani iftar da yaptık ama senin sinir stres katsayında herhangi bir azalma olmadı. Te Allah'ım ya. Yani şu Ramazan'ı kazasız belasız atlatalım. Vallahi ben başka bir şey istemiyorum.
Yenge, sen abimle dışarı çıktığımızı Mavi'ye söylersin.
Tamam canım ben söylerim.
Hadi iyi akşamlar.
Yürü hadi yürü yürü.
İyi akşamlar.
Ay bu nasıl şirin bir şey. Bakayım bir. Bebeğin zihinsel gelişimini de sağlıyormuş. Ay ben bunu hemen alayım.
Kız Mavi. Hı. Bak kuru yemiş getirdim. Cemal'ın bir tane arkadaşı getirmiş bunları. Organik sen de ye. Kan yapar. Al.
Ay teşekkür ederim Safiye abla ya. Çok düşüncelisin gerçekten.
Sağ ol. Kız sen de çok tatlısın ya.
Aa, ilk zamanlar öyle demiyordun ama.
He. Çünkü ilk geldiğinde ben seni tanımıyordum ki canım. Ama yani tanıdıktan sonra ne kadar çok ortak yönümüz olduğunu anladım. Bir kanım ısındı yani.
<laughs> Gerçekten mi? Vallahi bence biz tamamen ayrı dünyaların insanlarıyız Safiye abla. Ya ben şimdi merak ettim. Bizim ne gibi bir ortak yönümüz var?
Şimdi Yani bizim ortak yönlerimiz... Kız sen böyle pat diye sorunca vallahi aklıma gelmedi ya, Allah Allah. Tamam evet kabul ediyorum, biz ayrı dünyaların insanıyız. Ama bak ben sana çok büyük bir ortak nokta söyleyeyim mi canım? İkimiz de göreçkilerin bebelerine hamileyiz. Al sana ortak nokta canım.
<laughs> Doğru diyorsun vallahi.
Kız ayrıca bizim aramızdaki eltilik dışında artık gebe kardeşliği de var.
Gebe kardeşliği. İyiymiş.
Çok iyi. Niye bakmıyorsun sen?
Ya bebek için oyuncaklar bakıyorum. En önemlisi de bazıları bebeğin zihinsel gelişimini sağlıyor. Çok güzel.
Kız ben sana bir şey diyeyim mi Mavi? Bak. Cemal Junior'ın neredeyse 5 yaşına kadar olan bütün gardırobunu düzdüm ama oyuncak almak aklıma gelmedi. Ben de bakınayım mı azıcık?
Aa, bak tabii.
Hı. Bakayım.
Bak bunlar çok güzel. Hatta ben bunu birazdan sipariş vereceğim. Çok tatlı değil mi ya?
Çok. E kız ben de bundan sipariş vereyim.
E ver tabii.
Bakayım. Kız ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bunların aynılarını vallahi Ürgüp Çarşı'da gördüm ya. E biz hiç buradan sipariş verip beklemeyelim. Gidelim yarın seninle alalım.
Ay tamam olur vallahi. Hatta daha iyi olur ya. Dur bakın başka neler varmış.
Pembem. Ne örüyorsun kıvırcık kızım burada, ne örüyorsun?
Ablamla Safiye ablanın yakınlaşmasını izliyor. Şunlara bak ya. Sanki 40 yıllık arkadaş gibi kıkır kıkır muhabbet ediyorlar.
Etsinler anne. Sana ne zararları var?
Ablamla beni bir tutmuyor onlar anne. Mavi Hanım'a gelince gülüşmeler, şakalar. Bana gelince laf sokmalar, horlamalar.
Hı, haklısın. Da hata kimde acaba? Kızım vallahi kusura bakma da sen bazen çok hoyratsın ya. Çok kırıcısın. Hep böyle kafanın tikine tikine gidiyorsun be annem.
Ha, yine ben suçlu oldum yani. Ablam buraya ilk geldiğinde hepsini burnundan getiriyordu ya. Hepsi laflarını yiyip yiyip üstüne oturuyorlardı. Şimdi ne oldu da gözde gelin oldu?
Vallahi Pembe ben onu bunu bilmem. Ama eğer sen kendini goreçkilere sevdirmek istiyorsa açık böyle şirin duracaksın. Politik olacaksın. Bak bu çok önemli. Öyle ne deseler tiklenmeyeceksin. Alttan alacaksın. He diyeceksin, he diyeceksin, geçeceksin be yavrum.
Bak bu Junior'a çok yakışacak.
<laughs> Kız alemsin sen var ya, beni çok güldürüyorsun ya.
Bak hele bak. O bırnı yere düşse almayacak olan kaplan bile Safiye ile kanki olduysa sen haydi haydi olursun annem.
Yok olmaz o benimle ya. Gıcık oluyor bana.
Olur. O İlyas kızını kaçırdığı halde Safiye'nin koynunu alabilmiş bir insan.
Adı üstünde kız. Saf o. Saf o. Saftirik kız. İlgi alaka budalası bir dip o. Ona şöyle iki şahşak edeceksin, üç öveceksin, bir iltifat edeceksin. Bitti gitti yavrum.
Doğru diyorsun annem ya.
He vallahi annem ya.
Ben de İlyas gibi kaleyi içten fethedeceğim.